Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte aynı stüdyodaki programlarla tier list yapıyorum. Evet. Ve katmanları ve çizgi filmleri ekledim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi onlarla aynı stüdyo programlarla tier list yapıyorum.
Sen açsana telefonu 12'de falan.
Neyse. Şimdi vakit kaybetmeden video geçelim. Öncesinde abone olun, like atın ve yorum yazın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Neyse, hazırsanız başlayalım. Önce Kuklalı Köşk'le başlıyoruz.
Evet, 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 evet,
Kuklalı Köşk tabii ki de benim favorim. Öncesinde bu program çok iyiydi. Şimdi de favorim. Şimdi benim favorim. Yani ben de onu eskiden severdim arkadaşlar. <clears throat> Onu çok severdim. Eskiden. Rüyanın Günlüğü. Eren bu videoyu izlemez mutlaka. Ya izlesin bari. Şaka şaka. Şaka tabii ki de. İzlesin tabii ki. Onun zaten en sevdiği program. Benim de en sevdiğim program olduğu için tabii ki de benim favorim. Ama ben bunu eskiden izlemedim. Sevmiyordum yani eskiden. Ama artık seviyorum. Çünkü eskiden hiç izlemedim. Neyse, devam edelim. Biz ikimiz. Biz ikimiz de benim favorim. Bu Kuklalı Köşk'le aynı stüdyoda yapılmış zaten. Rüyanın Günlüğü ise Çürük Ali Baba Necati. Kral Şakir ve Süper bir takımla aynı stüdyodan. Neyse. Devam edelim. Rafadan Tayfa bu en sevilen çizgi filmlerden, yani TRT en sevilen çizgi filmlerden bir tanesi. Onun için de benim favorim. Eskiden de severdim zaten. Bu programı eskiden de severdim. Yade Yade. Onu ben çok iyi diyorum. Yani eskiden de benim favorimdi. Şimdi çok iyi. Küçük Hezarfen. İyi diyorum. Bir dakika. Rüya Treni, ona da iyi diyorum. Bu kare takımıyla aynı stüdyo ve Küçük Hezarfen'le de aynı stüdyo. Çizgi film makinesi.
Öbür dünyada konuşuyordu.
Arkadaşlar bu Kayra'nın çocukluk travması, bu Canlı Serüven arkadaşım bu da Rüzgar Gülü, Yarış Arası ve Tel Ali aynı stüdyoda.
Öbür başka bir
Onun için favorim çizgi film makinesi. Ben bunu 2017 yılında izledim ve hiç korkmamıştım arkadaşlar.
Bunun nereye
Eskiden de korkmuyordum zaten. Canlı Serüven, o da benim favorim. Ama eskiden izlemedim arkadaşlar bu programı. Bu programı eskiden hiç izlemedim. Arkadaşım Bıdı. O da benim favorim.
Öbür tarafı da
Arkadaşlar bu program 2010 yılında hazırlanmaya başladı ve 2011'de yayınlanmaya başladı. Ama 2013 yılında kaldırıldı.
Başka
Ama sonra tekrar geri geldi. 2017 yılında tekrar geri geldi. Sonra 2019'da tekrar kaldırıldı ve bir daha geri gelmedi.
Aynen öyle. Aşağıya gidelim.
Ama arkadaşlar 15 Eylül'de inşallah geri gelir program.
Neyse, lafı uzatmayalım, devam edelim. Rüzgar Gülü bu versiyonu güzel bence ama 2016 versiyonu tercih ederim. Çünkü 2016 versiyonu daha güzel ama yeni sezonuna iyi, yeni versiyonuna iyi diyorum. Yo, çok iyi diyorum pardon. Ama Rüzgar Gülü de benim favorim. Yarışçı Arazi. Arkadaşlar bu Kayra'nın en sevdiği yarışma programı zaten. Tabii ki Telali'de en sevdiği yarışma programı. O yüzden Yarışçı Arazi de benim favorim. Telali. Telali de benim favorim. Zaten eskiden de severdim bu programı. Bu programı eskiden severdim. Nane ile Limon. Favorim. Bu Cille ile aynı stüdyoda yapılmış. Limon, Talu ve Biba ile aynı seslendirmede. Yani aynı stüdyoda değil. Yani Cille ile aynı stüdyoda zaten. Ama Maceracılar ile aynı stüdyoda değil. Maceracılar Z takımı ile aynı stüdyoda. Neyse devam. Cille. Bu efsanevi bir program ama o dev cillerden korkuyorlardı. Yani onlardan travma yaşıyorlardı. Ama onun için favorim. 9 Eylül'de de gelmişti. Ama 15 Eylül'de de gelecek arkadaşlar. Çocuk Çuf. Çocuk Çuf'u ben 2022 yılında izlemiştim. Ve çok sevmiştim. Ama artık sevmiyorum. Yani ben bu programı artık sevmiyorum. Yani onun için kötünü hissediyorum. Zaten 2022'de izlemiştim. Yani seviyordum ama artık sevmiyorum. Bu Kuzucuk'la aynı stüdyoda yapılmış zaten. Şimdi Kuzucuk'la devam edelim. Kuzucuk o da benim favorim. Eskiden yeni sezonunu izlemiştim. Eskiden eski sezonunu izlemiştim. Bu Çocuk Çuf aynı stüdyoda zaten. Kelle ve Dinle. Ona ben çok iyi diyorum. Yani seviyordum bunu ama eskiden izlemedim arkadaşlar. Eskiden hiç izlemedim. Nasreddin Hoca Zaman Yolcusu. Arkadaşlar Mustafa Fethi Erin'in en sevdiği program zaten. Ama arkadaşlar Mustafa Fethi Erin Kayra'ya küstü zaten. Çünkü gezegen çocuğu ifşalayamazsın diye kızdı Kayra Mustafa Fethi Erin'e. Ama artık barışmıyor onunla. Çünkü ifşalayamazsın diyor Kayra Mustafa Fethi Erin'e. Neyse, Mustafa Fethi'nin en sevdiği program olduğu için de onun için favorim. Ben de onun için favorim diyorum. Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu. Kaptan Pengu arkadaşları, bu da Nasrettin Hoca ile aynı stüdyoda zaten. Köstebekgiller, Pırdino ve Kuguli ile aynı stüdyodan. Yani onun için de benim favorim. Bunu da eskiden izlemiştim arkadaşlar. Yani Su Elçilerinden sonra izlemiştim programı. Köstebekgiller. O da benim favorim. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu program 11 Mart, yani geçen yıl Ramazan ayında çıkmıştı. Yani geçen yıl Ramazan ayında çıkmıştı 11 Mart'ta. Ama sonra 4 Mayıs'ta kaldırdılar. Yerine Marcel'i bunu getirdiler. Ama inşallah İnşallah diyorum arkadaşlar. Bu program 2000 yani pardon. Bu program inşallah 15 Eylül'de geri döner. İnşallah diyorum arkadaşlar. İnşallah TRT gibi 15 Eylül'de Köstebekleri tekrar geri getirirler. Neyse, lafı uzatmayalım, devam edelim. Pırdino, o da benim favorim. Kukuli. Ona çok iyi diyorum. Yani ben bunu eskiden izlemiştim. Eskiden de severdim zaten. Şimdi çok iyi seviyorum. Eskiden de favorimdi. Zigby. O da benim favorim. Bu Armaya ve Vikinglerle aynı stüdyo yapılmış zaten. İzlemedim eskiden ama artık seviyorum. Tilki İpucu. O da benim favorim. Bu fotoğraf atölyesiyle aynı stüdyo yapılmış zaten. Ama herkes tilkiden şikayet alıyor çünkü ondan bakmasından korkuyorlardı. Öyle oluyordu zaten. Neyse, devam edelim. Fotoğraf atölyesi. Fotoğraf atölyesi de benim favorim. Ama ben bunu eskiden izlemedim arkadaşlar ama o işleri de inşallah izlerim. Fotoğraf atölyesini. Keloğlan bu Anka ve Barbaros'la aynı stüdyoda yapılmış zaten. Yani onun için de benim favorim. Anka. Ona çok iyi diyorum yani. Bir dakika, çok iyi diyorum. Yani ben bunu eskiden izlemedim arkadaşlar. Ama şimdi çok iyi seviyorum. Bir de Barbaros var. Barbaros da benim favorim. Ama ben de bunu eskiden hiç izlemedim. Ama artık izliyorum. Kare takımı. Bu da Keriba ile Boncuk'la aynı stüdyodan. Bir de Rüya Treni ve Küçük Hezarfen aynı stüdyodan. Tabii ki de benim favorim. Kare takımı. Keriba ile Boncuk. Çöp. Bunu eskiden izlemiştim 2022 yılında. 2022 yılında izlemiştim ama artık sevmiyorum. Çünkü çöp geliyor bana. Yılkı Atı Doğru. Ay. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla yaptım. Bir dakika. Bu seferkine böyle olsun arkadaşlar. Adı yok. Bir dakika. Şöyle olsun. Bir dakika. Şöyle yaparsak. Heh. Bence böyle olsun arkadaşlar. Bence de böyle olsun. Çünkü düzeltemedim. Neyse. Yılkı Atı Doğru. Yılkı Atı Doğru, o da benim favorim. Mustafa Yiğit Köşe'nin de en sevdiği program zaten. Benim de favorim. Eskiden de severdim. Ay bir dakika. Yanlışlıkla yaptım. Bir dakika. Heh, şimdi oldu. Niloya. Eskiden severdim. Seninle de gidiyordu. Yani artık gitmiyor. Çünkü yeni bölümleri saçma. Saçma geldiği için sevmiyorum. Yani onun için kötü hissediyorum. Ege ile Gaga. Bu Maysa ile Bulut ve bizim Nilay'la stüdyo yapılmış. Yani onun için de benim favorim. Maysa ve Bulut. O da benim favorim. Bizim Nineler. Ona iyi diyorum. Bebekler için yapılmış zaten. Ben artık büyüdüğüm için izlemiyorum. Yani artık izlemiyorum. Efendim?
Sen al. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Zaten eskiden de izlemem zaten. Çünkü bana travma yaşar diye korkuyordum. Neyse hadi devam edelim. Süper bir takım. Ona çok iyi diyorum. Bu Kral Şakir Rüyanın Günü ve Çürük Ali Mikrop Necati ile yapılmış zaten. Çürük Ali ve Mikrop Necati. O da benim favorim. Ben bunu zaten Kuzey... Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten Kuzey'in en sevdiği program zaten. Benim de en sevdiğim program zaten. Eskiden hiç izlemedim. Ama artık seviyorum. Maceracı Yüzgeçler. Bu da Z takımıyla aynı stüdyoda yapılmış zaten. Yani onun da için power. Onun da için. Yani kafam karıştı bir dakika. Onu da eskiden severdim. Ben bütün sezonları seviyorum onu. Onun bütün sezonlarını seviyorum. Z takımı. O da benim favorim. Bu 2021 yapımlı bir çizgi film. Yani 23 Nisan 2020 yılında çıkmış. Yani diğer olarak kaldırdığı zaman çıkmıştı Z takımı. Pisi. Bu Pepe Leliko RGG Ayas'la stüdyo yapılmış zaten. Yani Pisi de benim favorim. Pepe. O da benim favorim. Leliko. Koralis. Bence bu videoyu izlemez. Şaka şaka. Yine de şaka. Yine şaka. Onun zaten en sevdiği program. Benim de en sevdiğim program olduğu için tabii ki de benim favorim. Leriko da benim favorim. Ama eskiden hiç izlemedim arkadaşlar. Ama TRT Çocuğa geri gelsin o program. RGG Ayaz. Ona ben çok iyi diyorum. Yani eskiden de favorimdi. Ama artık şimdi çok iyi. Vikingler. Eskiden severdim. Ama artık sevmiyorum. Çünkü bana berbat gibi geliyor. Onun için kötünün iyisi diyorum. Armaya. Çöp. Arabaya zaten çöp. Çünkü ben onu eskiden severdim ama artık sevmiyorum. Çünkü bana saçma geliyor. Çok kavga ediyorlar. Hep gürültü falan yapıyorlar. Öyle yapıyorlar hep. Ben öyle olmasını istemiyorum. Ama çok kötü. Bir daha o program gelmesin o. Bir daha o program gelmesin. Neyse şimdi Kral Şakir kaldı. Kral Şakir de tabii ki de benim favorim. Evet arkadaşlar, tier listemiz bu kadardı. Şimdi favorilerime bakalım. En favorilerim: Kuklalı Köşk, Rüyanın Günlüğü, Biz İkimiz, Rafadan Tayfa, Çizgi Film Makinesi, Canlı Serüven, Arkadaşım Bıdı, Rüzgar Gülü, Yarışçı Arazi, Tel Ali, Nane ile Limon, Cille, Kuzucuk, Kaptan Pengu ve Arkadaşları, Köstebekgiller, Pırdino, Zigby, Tilki İpucu, Keloğlan, Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu, Fotoğraf Atölyesi, Barbaros, Kare Takımı, Yılkı Atı Doru, Ege ile Gaga, Maysa ve Bulut, Çürük Ali ve Mikrop Necati, Maceracı Yüzgeçler, Z Takımı, Pisi, Pepe, Leliko ve Kral Şakir.
Çok iyi olanlar. Yade Yade, Kelile ve Dimne, Kukuli, Anka, Süper Bir Takım ve RGG Ayaz. İyi olanlar. Küçük Hezarfen, Rüya Treni ve Bizimlinler ama orta yok. Orta yok zaten. Kötünün iyisi olanlar. Çocuk Çuf, Niloya ve Vikingler. Çöp olanlar.
Üçüncü hafta.
Keriba ile Boncuk ve Armaya.
Akşam bütün sabah
Evet arkadaşlar, tier listim bu kadardı. Hadi hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.